Evet arkadaşlar, patikam şurası. Yani böyle yerlerde hemen yanınızdaki uçurumu veya yol geçişini göremeyebiliyorsunuz. Buradan aşağı inebiliyorsunuz. Gerçi burası da yol değil de eğimi biraz daha az diye buradan inebilirsiniz. Deneyeceğim şimdi. Telefonu kapatsam mı bilemedim. Çünkü iki elimi birden kullanmak istiyorum. Kapatmadan şuraya kadar gideceğim. Ama sağ tarafa gidersem yuvarlanırım. Ekin geri dön, Ekin geri dön. Burası tehlikeli yol. Biz bu tarafa gideceğiz. Kaymadan kayaya doğru gideyim kendime. Evet. Evet, buradayım. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Keşke bir GoPro kameram olsaydı. Çok pahalı. Çok pahalı aman Allah'ım kamerası. on bin lira diyor ya. on bin lira olur mu? Evet. Burada işte <laughs> insanoğlunun aklı çalışmış. Ama burada <laughs> burada biri bir destek yapmış ama <laughs> bu destek bu kayaya tutmaya. <laughs> Burada pek insanoğlunun aklı çalışmamış anlaşılan. Evet arkadaşlar, şimdi gerçi şuradan da gidebilirim de ip de bağlamışlar. İpten mi gitsem oradan mı gitsem? Neyse, ipi şimdilik pas geçiyorum ama şu geçişten oraya kadar hızlı bir geçiş yapmam lazım. Çünkü kayabilirim. Bu çok kaygan bir malzeme. Eğer hızlı kullanırsam şu şekilde bir yay çizip ayağım kaysa da oraya varabilirim. Evet, kaymaya başladım bile. Şimdi burada durarak gidemezsiniz. Hele ki elinizde telefonla. bir, iki, üç deyip karşıya hızlıca bir geçiş yapmam lazım. Bakmayın, eğim yüksek. bir. Alçak gibi görünüyor ama hala bir. bir. iki. Hadi bakalım, gidiyoruz. Evet, burada sert bir fren yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ipiniz burada. Kaya desteğimiz olan çubuk orada. <laughs> Buradan indim. Şimdi burası var. Burada da tek şansınız var, zıplamak. Yani çünkü tutunacak yer yok. Çünkü bu kaya yapısı çok çabuk aşınan bir yapı. Evet, zıplayacağım. Bir, iki, hadi bakalım. Şuradan oraya. Bir, iki, hadi bakalım üç. Oh. Tehlikeliydi. <laughs> Evet, tehlikeliydi. Şimdi Buralarda işte keçi gibi toynaklarınızı, toynaklarınızın olmasını çok istersiniz. Şimdi aşağı ineceğim zaten, ondan sonra tıpış tıpış görüyorsunuz. Toprak nasıl akıyor. Kaya değil, toprak sanki. Kaya gibi görünüyor ama. Buradan atlamam lazım yine. Görüyorsunuz hani öyle şey değil. Buradan yuvarlandığınız zaman pata pata pata, bir de aşağıda da bir uçurum var şurada. Ölebilirsiniz yani. Ee, buradan ötesi. Şimdi şuradan gideceğim. Hala çok kayıyor. Evet. Az önce oradaydım, görüyorsunuz mesafeyi. Şu ileride bir mağara var. Bakın. Şöyle çevireyim. Evet. Şimdi inmeye devam ediyorum. Hep kayıyor buralar ya. Baksanıza. Oh. Bastığınız kayalara dikkat etmeniz lazım. Öyle ki basıp da indiğinizde az önce bastığınız kayayı gevşetmiş olabiliyorsunuz ve üstünüze doğru gelebilir. Bakın başka türlü bir iniş yok. Tek iniş bu açıklıkta. Şimdi biraz telefonu el değiştireceğim çünkü bu tarafa geçmem lazım. Evet. Biraz zıplayacağız. Evet. Evet, geldik sayılır. Wow. Geldik sayılır. Ama hala kayıyor. Devam edelim. İnişimiz uzun sürdü bilmediğimiz için, umarım muhteşem bir muhteşem bir yer arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada videoyu kapatıyorum. Tekrardan açacağım.